Yok edelim.
Gebelik küçük olduğu için
İçeri.
makineyle bakıyoruz.
Açalım. Bunu durdur bence, yeni başlat. Çok uzun olmuş gene.
O ses kaydetmiyor mu?
Ediyor. Hı, ama videonun her tarafını kullanamazsam diye.
E, gebelik gün sayısı elle e, bakılamadığı için yani otuz günlük imkansız gibi bir şey. Bunu ultrasonla bakıyoruz şu anda. Bakın. Gebelik var. Kese. Bu yavru. otuz. İkinci gebeliğimizin ultrason görüntüsünü göstereceğim size şu an. Gördüğümüz gebelik elli beş günlük gebelik bu. Şu an buzağı bu. Etrafındaki ise amniyon kesesi. Parlayan.